Gülperi, senin ne işin var burada? Anlaşma yapmıştık. Sen de kabul ettin. Daha ne demeye geldin?
Ben onun annesiyim. Sağ salim çıktığını göreceğim. Buna kimse engel olamaz.
İyi. Dedesine nasıl sarılıyor, ne kadar seviniyor, ne dualar ediyor gör. Keyfin bilir.
Ben Gülperi Çetin. Görülecek istinaf duruşmasında sadece oğlum Hasan Taşkın'ın velayetinin dedesi Yakup Taşkın'a verilmesini itiraz etmeyeceğimi yazılı beyan ediyorum.
Yüzüne tükürecek kadar nefret ettiğin annen, namussuz olduğunu düşündüğün annen niye bıçakladı amcanı?
Ammim Gülperi'ye elini mi sürdü?
Aslanım, Hasan'ım. Bu sana buradan yazdığım son mektup olacak inşallah.
Ben değil, onlar yalan söylüyorlar sana. Başından beri yalan söylüyorlar. Sana da kardeşlerine de.
İstediğin oldu oğlum. Dedenle gidebilirsin. İçim yanıyor. İçim yanıyor ama seni kaybetmemek için senden vazgeçtim.
De hadi, evimize gidelim aslanım.